Değerli abonelerimiz merhaba. Karizmasıyla ekranların sevilen yüzlerinden biri olmayı başardı. Yaşadığı acıları hiçbir zaman seyirciye yansıtmadı. Sevgisine her zaman sadık kalmayı başardı. Bu videomuzda Gökberk Demirci hakkında tüm soruların cevabını bulabileceksiniz. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz başarılı oyuncunun hangi zorluklardan geçerek zirveye ulaştığını öğreneceksiniz. Baba taraftan aslen Adanalı olan yakışıklı oyuncu yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda İzmir'de dünyaya gelmiştir. Tam bir Adana erkeği olan Demirci, bir seksen bir boyunda, yetmiş yedi kilo ve terazi bürcüdür. Kendisinden altı yaş küçük Berkay isminde kardeşi henüz on sekiz yaşındayken motosiklet kazası sonucu hayatını yitirmişti. Kendisi de motor tutkunudur. Ancak kardeşinin ölümü ve ailenin tek çocuğu olması sebebiyle tutkusundan vazgeçmek zorunda kalmıştır. Demirci iki bin on dokuz yılında uzun süredir kanser tedavisi gören annesi Sercan Demirci'yi kaybetmiş ve ardından aynı yıl anneannesini de kaybetmiştir. Bu kadar acıları üst üste yaşayan Demirci hayatta kalmayı başarmıştır. Oyuncu kimliğinin yanı sıra geçmiş yıllarda uzun süre karma ring sporları yapmış, ayrıca kılınç kullanma ve at binme becerisine de sahiptir. Kuzgun Akademi İlker Can Karagül ve Slovak Beliçka'dan kılınç kullanma, savunma ve koreografi eğitimleri almıştır. Bir dönem İtalyan fotoğrafçı Eduardo için model olarak çalışmalar gerçekleştirmiştir. Hayvanları çok seven başarılı oyuncu boş zamanlarında müzik dinlemeyi, hayvanlarla vakit geçirmeyi sevmektedir. Küçük yaşlardan Cengiz Küçükayvaz Tiyatrosu'nda oyunculuk dersleri alan Demirci, ilk olarak iki bin on iki yılında Bir Zamanlar Osmanlı Kıyam'da rol aldı. iki bin on üçte Osmanlı'da Derin Devlet adlı dizide yer alan Demirci, iki bin on yedide Hayatımın Aşkı'nda Adil karakterine hayat verdi. iki bin on sekiz yılında Adını Sen Koy adlı projede Kılınç rolünü üstlenen Demirci, yine aynı yıl Arka Sokaklar'da Cüneyt rolüyle ekranlara geldi. En son Yemin dizisinde Emir karakterine hayat veren Demirci, kariyerinin en parlak yıllarını bu diziyle yaşamıştır diyebiliriz. Kanal yedide yayınlanan Yemin adlı dizide tanışan ve dizide karı kocayı canlandıran oyuncular Gökberk Demirci ile Özge Yağız dizide yaşadıkları aşkı gerçek hayata da taşımıştılar. İkilinin nişanları olmuş ama düğünleri henüz gerçekleşmemiştir. Peki siz Demirci'nin oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Eklemek istediğiniz ne varsa bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu sona kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.